Evet, yeni yapışan bomba atar arkadaşlar nerflenmesi lazım. Çünkü gerçekten çok yani kolay bir şekilde adamı öldürebiliyorsunuz. Eğer slotta iki tane ondan doldurursanız. Bir tane de doldurmuş olsanız da çok bir fark olmuyor. Hasar veriyorsunuz 65-75 civarında. Güzel bir gameplay yapmış olduk. İyi seyirler, iyi keyifler. Ama ben de güzel bir şekilde kaçarım. Tepesine inerim. Öldü lan. Yeah boys. Adam geberdi anasını satayım. Khaby lame. Khaby lame. Khaby lame. Çok yanlış. Çok yanlış. Oğlum ben bile öleceğim lan, bir dur. Sakin beyler. Hiçbir şey kaçmıyor. Buradan birisi gelirse harbiden bu sefer oyunu kapatırım. Oraya da bir sürprizim var. Harika. Şimdi çok güzel bir şekilde savaşabiliriz. Ama vaktin kalmamış anladığım kadarıyla. Harika. Direkt karta gireyim. Nice. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Gelen yok şimdilik. Şunu da alayım. Hadi bakalım, güzel bir item verir misin bana? Oo, güzel. Oo, istediğim silah da çıktı. Tamam. Şimdi buradan da bana bir şeyler var. Abi yapma ya. O araya almayacağım ya. Alayım mı? Emin değilim. Almasam iyi olur gibime geldi. Şimdi bunu alacağım. Nice. Tamam. Bence böyle iyiyiz. Ay. Neyse. Güzel. Şimdi bana daha fazla roket lazım. Yapıştırdım kafasına. Yani toplamda 75 hasar veriyor. Eğer adama doğru yapıştırırsanız yapıştırmazsanız da normal 65 hasar veriyor arkadaşlar. O burada. Bir daha yapıştırdım. Hoppa. Bak yanına geldim. Ya kaçamazsın kanka. Elimde sağlam bir silah var. Hadi bakalım. Görüşürüz. Görüşürüz efendim. Ekstra patlayıcı mı? Bu yeni geliştirici herhalde. Anında roket cephanesi verir. Ayrıca kutu açarken ilave. Baba iyi ki geldin ya. Hoş geldin. Canını yerim. Şarjörün dibi. Darbeli tabanca geç. <clears throat> Bu ne? Fırtına kovalayan. Bu da yeni geliştirici. Depar atarken harcanan. Eyvallah. İş görür. Ve yeni alana doğru gidelim.
Yoksa gelirdi diye biliyorum. Gördüm adamı. O mudur bilmiyorum. Allah Allah. Bu muydu? Yok bu değildi ya. Yukarıdan hemen hızlı gelemez. Bir de niye bu kadar kötü oynadı? Görev mi yapmaya çalışıyor? O elektromanyetik bombasıyla. Muhtemelen görev yapmaya çalışıyordur. Yüksek voltaj. Alayım mı bilmiyorum kanka ya. Kullanmayacağım onları. Hareket bereketi falan diyebiliriz. Yastık verdi. Alalım ya. Biraz saçma oldu muhtemelen ama şimdi çok fazla vakit de kaybetmek istemiyorum bu tarafta. Sonuçta manyak gibi silahlarımız var. Geliştiricimiz olsa da ne yani. Üçüncü adam da geldi gördüğüm kadarıyla. Şimdi ona doğru mu pushlasam, pushlamasam mı? Ama o adam ona da pushluyor. Değil mi? Hadi be. Adam öldü lan. Oğlum benim sayemde adam öldürdü ya. Kim vurdu acaba? Yakınlarda birisi mi? Acaba diğer oyuncular nerede ya? Ben bundan nefret ediyorum abi. Solo bir şekilde oynuyorsun. Ya kimse de göstermiyor, kimse de mermi sıkmıyor falan. Adama doğru. Alan nerede? Herkes orada mı acaba? Bak herkes orada da olabilir ha. Neredesin be yavşak? Oo gördüm. İleride bir adam var. Onunla savaşmak zorundayım bitches. Evet, 7'ye çatı. Hadi be. Ya senin gibi şerefsiz adam görmedim bu arada, biliyor musun? Oo, sniper varmış. Sakin ol bitches. Bir zırh içeceğim. Sonra ne bakıyorsan ya. Hani kanka o adam neymiş ya? Çok, çok şanslı birisi ya. Bayağı bir asist attık bu arada. 2 tane 3 tane asist mi ne yaptık? Abi alanı da adama vermezsin ya. Huh. Yazıklar olsun sana.
Delirttin lan beni.
Bir de sniper kullanıyor ya. Çok zor bir maç olacak. Alan iyice daraldığı zaman şu zaman sniper'ı kullanmaya bırakması zorunda kalacak adam. İleride bir adam görüyorum bebeğim. Kanka bir sakin olur musun? Bir şey deneyecek. İleride bir adam varmış. Ona bir haber vermeye gidiyorum.
No, God!
Baba ben ne yaptım ya? Ben ne yaptım ya? Bu loot ne anasını satayım. Woohoo! Ve evet, 50'lik bulamayacağım. Küçük zırhlar, küçük zırhlar, bakalım ne yapacak bana. Konuşamıyorum ya bu aralar. Evet, şimdi ucuz kurtulduk. Peki diğer adam nerede? Hacı, diğer adamı görebilecek miyiz? Böyle tamam.
Oo, nice. Alanı bana doğru verdi. Ya daha doğrusu ileriye doğru verdi ve en önde benim. Ta ki burada bir adam yoksa. Nice. Ah kral, yanlış yaptın bebeğim. Yanlış, büyük bir yanlış. Öyle bir yanlış yaptın ki. Görüyorum. Taşın arkasına geçsem hiç fena olmaz. Dostum sen ne yapıyorsun orada peki? Bana anlatır mısın? Son kişisin zaten. Her türlü GG's. Evdesin, anladım. Biraz yukarıdan. Biraz daha. Yok yok, bir şey yapmaz. Hiçbir şey yapacağını zannetmiyorum ama şöyle yastıklar alsam rastgele. Ondan sonra cuma zırh alsam. Ne bok yaradığını bilmiyorum. Gördüm. GG. Hadi kanka sal be kral, sal be kral. Sal kral dedim sana. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için gerçekten çok çok teşekkürler. Daha fazla Fortnite videolar gelmesini istiyorsanız video beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı ve zil butonunu aktif etmeyi unutmayınız. Peace out.